Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Nurgül. Bugün sizlere tenisçi dirseğinden bahsedeceğim. Tenisçi dirseği tıbbi olarak lateral epikondilit olarak geçer. Lateral epikondilit dediğimiz yapı dirseğimizin dış yan tarafında bulunan kemik çıkıntıya verilen isimdir aslında. El bileğimizin yukarı kalkmasını sağlayan ve el bileği stabilizasyonunu sağlayan buradaki kaslarımızın yapıştığı noktadır aslında lateral epikondilit. Ve tenisçi dirseğinde karşılaştığımız şey de genelde lateral epikondilit çevresinde ağrı ve hassasiyettir. Ağrının nedeni de kasları zorlayan, sürekli sıkma, kavrama hareketleri yapmak, travma, örneğin e, dirseğimizin dış tarafına sert bir şekilde bir yere çarpmak gibi nedenlerden dolayı kaslarımızda ufak yırtıklar, dejenerasyonlar ve inflamasyonlar meydana gelebilir. Bu da ağrı ve hassasiyete neden olur. Tenisçi dirseği daha çok otuz elli yaşlarında kadınlarda ve dominant elde meydana gelir. Ama tabii daha ileri yaşlarda veya daha genç yaşlarda da meydana gelebilmekte. Tenisçi dirseğinin belirtilerinden bahsedecek olursam da belirtileri günlük hayattan örnek verecek olursam kavanoz kapağı açmada, kapı kolunu çevirmede, çaydanlık, bardak taşımada, ağır cisim taşımada, bunun dışında yumruk yapmada ağrı ve hassasiyet meydana gelir lateral epikondilit çevresinde ve bu ağrı ilerledikçe ve aktivite yapmaya devam ettikçe ön kola doğru yayılma gösterir. Peki tenisçi dirseği en çok kimlerde görülür? E, tenis ve diğer raket sporlarında. Burada kısaca anlatmak gerekirse tenisçi dirseğine neden tenisçi dirseği denildiğini anlatmak istiyorum. E, tenis sporunda topu karşılamak için backhand dediğimiz harekette bilek hareketimiz sürekli bu şekildedir. Eğer topu karşılama sırasında bilek hareketimiz bu şekildeyken kaslarımız bu topu karşılama sırasında yükü karşılayamazsa kasların yapıştığı noktaya fazla yük biner ve bu da ileri zamanlarda bir süre sonra kaslarda mikro yırtıklara neden olur. Bu da zamanla tenisçi dirseğine neden oluyor. Bu yüzden aslında tenisçi dirseği deniyor. Bunun dışında peki kimlerde görülür? E, marangozlarda, tesisatçılarda, sürekli tornavida işleriyle uğraşanlarda, masa başında sürekli klavye kullananlarda, örgü örenlerde. Bunun dışında ev hanımlarında sıkça görülür. Çünkü temizlik sırasında sürekli sıkma, kavrama işleri yaparlar. Bu da tenisçi dirseğine neden olur. Peki tenisçi dirseğinin tedavisinde neler yapabiliriz? Biraz da bundan bahsedelim. Ben ev içinde yapabileceğiniz bazı uygulamalardan bahsedeceğim ve bunu dört kategoride anlatacağım. Birincisi dinlendirme. Dinlendirme dediğim şey kası tamamen pasif bırakmak, hareketsiz bırakmak anlamına gelmesin. Zorlayıcı, tekrarlayıcı aktivitelerden kaçınmak ya da olabildiğince azaltmak şeklinde düşünebiliriz. İkincisi buz uygulaması olacak. Daha sonrasında egzersiz ve masaj göstereceğim. Bunları birebir göstereceğim için uygulamalara şimdi geçebiliriz. Hepinize tekrardan merhaba. Şimdi size buz uygulamasını göstereceğim. Buz uygulamasını egzersizden önce ve sonra veya ağrınızın çok arttığı dönemlerde yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şeylerden biri buz uygulamasını on beş dakikadan fazla bölgenizde tutmamanız. Çünkü buz uygulamasında bizim amacımız ödemi, inflamasyonu azaltmak. Ama eğer on beş dakikayı geçtikten sonra hala buz uygulamasını yapmaya devam ediyorsak bu sefer ödemi arttırmaya yönelik bir etkisi oluyor.
O yüzden buz uygulamasını yaparken herhangi bir yaralanma olur. Yani akut dönemde olan yaralanmalarınızda buz uygulamaları yaparken on beş dakikayı geçmemeye özen gösterin. Benim önerim on on iki dakika olacak. Peki buz uygulamasını nasıl yapıyoruz? Bunu göstereyim. Öncelikle nemli bir bez alıyoruz. Daha sonrasında buzumuzu bezimizin içine yerleştiriyoruz. E, buzu direkt uygulamaktan kaçınalım çünkü soğuk yanığı denen bir şey de var. Buna neden olmak istemeyiz. O yüzden nemli bez aracılığıyla yapmamız bizim için daha iyi olur. Ağrıyan bölgemize buzu yerleştiriyoruz ve on on iki dakika bekletiyoruz. on on iki dakika buz uygulamamızı yaptıktan sonra şimdi üçüncü basamak olarak egzersizlerimize başlayabiliriz. İlk egzersizimiz kolumuzu bu şekilde masadan sarkıtıyoruz ve kaldırabildiğimiz noktaya kadar kaldırıp indirebildiğimiz kadar indiriyoruz. Ağrınız çok fazla olursa çok zorlamadan ağrı sınırında yapabilirsiniz. Bu şekilde on tekrar yapacağız. Şöyle sayalım. İndirdik bir. Kaldırdık, indirdik iki, üç. Bu şekilde on tekrar yapıyoruz. İkinci egzersizimiz kolumuzu yan çeviriyoruz ve yine indirebildiğimiz kadar indirip kaldırabildiğimiz kadar kaldırıyoruz. Bunu da yine on tekrar yapıyoruz ağrı sınırımızda. Üçüncü egzersizimizde kolumuzla, diğer elimizle kolumuzu sabitliyoruz. Çünkü istediğimiz hareket, e, dirsek eklemimizden olacak. O yüzden kolumuzla sabitliyoruz ve avuç içimiz bir aşağı bir yukarı olacak şekilde on tekrar yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bu şekilde on tekrar yapıyoruz. Dördüncü egzersizimiz ise bizim yaralanan kaslarımız, bileğimizi yukarı kaldıran kaslarımız olduğu için bu kaslarımızı kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Bunun için de bir su şişesinden yardım alabiliriz. Eğer su şişesinin ağırlığı size ağır geliyorsa yarısına kadar doldurabilirsiniz. Eğer hafif geliyorsa da daha fazla ağırlıklara geçebilirsiniz. Bunun içine kum doldurabilirsiniz ya da ağırlık varsa, elinizde dumbbell varsa bir iki kilo gibi ağırlıklarla da devam edebilirsiniz. Bizim yapacağımız uygulama bileğimizi yukarı kaldıran kasları kuvvetlendirme olacağı için buradan başlamıyoruz. Çünkü eğer bileğimiz aşağıdayken başlarsak bu kaslara yine fazla bir gerilim uygulamış oluruz ve bu da bizim istediğimiz bir şey değil. O yüzden elimizi şu şekilde nötral pozisyonda tutup yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve bunu yine on tekrar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yine on tekrar yapıyoruz egzersizimizi. Son egzersizimiz ise germe egzersizi olacak. Germe egzersizleri kasın elastik yapısını korumasını sağlar. O yüzden oldukça önemlidir. Yapacağımız uygulama şu şekilde diğer elimizden destek alarak gelebildiğimiz kadar gereceğiz. Bunu yaparken dirseğimiz düz olacak. E, germe hissini fazlasıyla hissedebilirsiniz. Korkmayın. Amacımız zaten kısalmış olan kaslarımızı germek ve eski elastik e, yapısına geri döndürmek. E, bu şekilde on on beş saniye sayıyoruz ve sonrasında bir beş saniye kadar bekliyoruz. Bunu beş tekrar yapıyoruz. Diğerlerini on tekrar yapıyorduk. Germe egzersizlerini beş tekrar yapacağız. Tekrar göstereyim. Dirseğimiz düz. Çekebildiğimiz kadar kendimize çekiyoruz ve on on beş saniye sayıyoruz. Diğer germe egzersizimiz ise aşağı doğru olacak. Bu şekilde de yine kendimize çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Yine dirseğimiz düz. Çekiyoruz kendimize doğru ve on beş, on on beş saniye sayıyoruz. Daha sonrasında yine beş saniye bekledikten sonra ikinci germemizi yapıyoruz. Bunu da yine beş tekrar yapıyoruz. Tekrar göstereyim. Dirseğimiz düz. Bu şekilde kendimize çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. on on beş saniye sayıyoruz ve beş saniye bekliyoruz. Şimdi egzersizlerimiz bitti. Son olarak da masajdan bahsedeceğim. Burada iki tane masaj göstereceğim. İkisi de ağrıyan bölgenizi rahatlatmaya yönelik olacak. Birincisi şuradaki kemik çıkıntısına şu şekilde çapraz ilerlediğimizde, e, genelde ağrıyan nokta en çok burası olur ama siz ağrıyan, en çok ağrıyan noktanızı bulduktan sonra şu şekilde bastırarak ama çok canınızı da yakmadan bu şekilde iki dakika boyunca masajımızı yapabiliriz. Böyle parmağımız derimizin üzerinde hareket etmeyecek. Sadece yerine yerleştireceğim ve bu şekilde kasın üzerinde git gel yapacağım. İkinci masajımız için ihtiyacımız olan bebek yağı ya da vazelin olabilir. Ben bebek yağı kullanacağım. Bebek yağını çok az miktarda kullanacağım. Amaç sadece elimin, e, derimin üzerinde kayması. O yüzden az miktarda alıyorum. Daha sonrasında koluma sürüyorum. Her tarafına ya da masajı yapacağım bölgeye. Daha sonrasında dirseğim bükülü, bileğim de bükülü olacak şekilde tutuyorum ve baş parmağımla şu şekilde bilekten dirseğe doğru bastırarak masajımı yapıyorum.
Çok fazla bastırıp ağrınızı arttırmayın. Ağrı sınırınızda iki dakika boyunca masaj yapabiliriz. Şöyle rahat görmeniz açısından şu şekilde de yapabilirsiniz. Ağrıyan bölgelere bilekten dirseğe doğru bastırarak, hafif bastırarak iki dakika boyunca masajımızı yapabiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımdaki içeriklerden daha fazla haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.